Merhaba arkadaşlar. Bugün tüm Doritos çeşitlerini aldık ve deniyor planlıyoruz. Puanlıyoruz. Doritos Extreme Mexicano acılı. Doritos Turka haşhaşlı ve kurutulmuş domates aromalı. Doritos Flame Nut. Acı biberli ve peyn peynirli mısır cipsi. Doritos Nacho peynirli. Taco baharatlı. Hot corn Doritos. Doritos Hot Corn. Ve bu her hepsi Allah. Bu hepsinden ayrı bir çeşit. Adını o bilmiyorum bunun arkadaşlar ama şeyle e, biftek ve soğan aromalı. Yani e, Cheetos diye okunuyor galiba. İşte bilmiyorum. Şimdi ilk önce bundan başlayalım denemeye. Arkadaşlar kötü de diyebilirim. Yani fark etmiyor. Onda sıfırdan ona kadar tüm rakamlar. Bu bence onda dokuz. Bu onda dokuz. Onda dokuz. Şimdi Doritos Hot Corn acı biberliye geçelim. Arkadaşlar ya hepsi yalan ya, acı yok. Bir de hot corn diyor. Hot sıcak demek. Sıcak patlamış mısır diyor. Patlamış mısır nerede bunun? Acı biberi nerede bunun arkadaşlar? Buna onda beş veriyorum.
Şimdi sırada her zamanki klasiğimiz en eski Cheetos. Ama onu bulamadık. Bu taco, taco baharatlısı. Yani o da var ama biz bunu aldık, onu bulamadık. Aradık bayağı. Şimdi Doritos'un en eski klasiğine geçiyoruz. Taco baharatlı. Buna da onda sekiz veriyorum. Onda dokuz, onda beş, onda sekiz devam. Sırada Doritos Nacho peynirli. Nacho herhalde Çin peyniri mi ne herhalde, Japon falan. Arkadaşlar kabarık olmasını sevdim. Artı bir puan buna. Ee, bu da şimdi şöyle diyeyim, bu güzel, bazıları şiş olduğu için artı bir puan. Ama ben yedi vermek istiyorum. yedi artı bir puan diye kaydedeceğim. sekiz vermeyeceğim yani. Ama bunlardan daha, bunlardan daha güzelse bunlar daha düşük puan alır yani. Bu gene önde olur. yedi artı bir puan. Bu bayağı güzeldi. Eğer bunlar ondan daha kötüyse bunu on vereceğim. Sırada acı biber, acı biberli ve peynir, peynirli mısır cipsi var. Doritos Flamin' Hot. Bu ilk başta acı değil ama sonunda vallahi acı oluyor. Bunda yalan yok. Baştan acıyor.
Bu da yalancı olmadığı için bu da altı artı bir puan bu da. Ay arkadaşlar yansam da çok güzel bir tadı var. Neyse şimdi sıradakine geçelim. Doritos Turka haşhaşlı ve kurutulmuş domates aromalıya geçeyim. Bu da güzeldi. Şimdi güzel diye biliyorum da. Arkadaşlar şimdilik ben bu ikisiyle bunu en son kapıştıracağım. Yani onları ayırdık şimdilik. Ve sırada Doritos Extra Mexicano. En acısı bu galiba arkadaşlar. Arkadaşlar yalan. Bana herhalde öyle geldi ya. Yalana bakın arkadaşlar ya. Acı diyorlar. Herkes en acı diyor. Buna yalan arkadaşlar. Tatlı bu. Bildiğiniz tatlı. Bunu bir de kıpkırmızı yapmışlar. Gıda boyası falan eklediler herhalde. Acı değil. Kandırma bu, almayın. Şimdi Ha bu anda dört puan verdim. Onda dört bu. Şimdi büyük kapışmaya geçelim. Doritos nacho peynirli ve Doritos Turka. Haşhaşlı ve kurutulmuş domates aramalı. Hangisi on puan alacak? Tüm Cheetoslar geri. Birinden alıyorum. Küçük bir parça. Diğerinden de küçücük bir parça. Heyecan dolu anlar. Bir dakika, olmadı sayılmaz. Bundan biraz ısırdım eşit olsun diye. O yüzden şimdi dilimde bu kalacağı için olur. Bunu atıyorum, dilimde bu kalmasın. Karşınızda nacho peyniri. Karşınızda Turca Turca haşhaşlı ve kurutulmuş domates aramalı. Deniyorum. Arkadaşlar daha karar veremedim. Tekrar deniyorum. Arkadaşlar bu küçük geldi bir dakika. Eşit olması için yani sayılır eşit. Kazanan dın dın dın.
Na Nacho peynirli. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Siz de hangisini seçerdiniz? Ben son bir kez söyleyeyim. Onda dokuz. On ıı, kaçtı bu? Onda beşti galiba. Ya da geriye sarıp da bakarsınız işte. Onda sekiz. Arkadaşlar bu yedi artı birdi ama bu on aldı. O zaman bu yedi artı bir ile sonuncu oluyor. Ay yok, sonuncu değil. Kaybeden oluyor. Yani bu ikisi kapışma yaptı ya, onda kaybeden oluyor. Bunda e, bu altı artı bir. Bu da dört. Ve görüşürüz arkadaşlar.